Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kamp vlog yapıyoruz.
Ananın amına koyayım.
Yanımda Enes var.
Her zamanki gibi. Sen yine geldin mi?
Geldim, kör müsün?
Bak bak olduğumuz yere bak. Bak dağın tepesinde cinli köy. Allahu Ekber. İnşallah cinler musallat olmaz.
Vın, bas gaza işte sana tas kafa. Var mısın yok musun benimle bu yarışa?
O şu manzaraya bakın, subhanallah ya. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bak var ya, dağın tepesindeyiz. Bizi burada var ya tecavüz edecekler, hiç kimse ruhu duymayacak.
Ayağında kundura.
Ayağında kundura. Enes Bey, ne söylemek istersiniz?
Vallahi sikecekler diye çok korkuyorum.
Ben de. Bir tane böyle erik gibi bir şey buldum, ne olduğunu bilmiyorum, bunu yiyeceğim. Oha lan, tadı çok güzel. Yani keşke bir iki tane daha koparsaydık. Ya göz hakkıdır arkadaşlar ya. Arkadaşlar bir de badem bulduk galiba, badem yerine bunu yiyeceğiz.
Bokumu yiyin, bokumu.
Oo, tatlı çok güzel lan.
Öyle hoş.
Vallahi iyice bir de inek bok kokusu geliyor.
Bir, bir, bir bok kokusu mu var?
Göbeğim de açıldı. Beni sikecekler. Prenses. Aa siktir amına koyayım.
Siktir orospu, affedersin.
Oo güzel çıkıyoruz ha.
Orangutanlar sikmezse iyidir vallahi.
Kaşya şuradaki mağara deliğine baksanıza. Aynı Enes'in göt deliği gibi duruyor. <laughs>
Şu dağlarda kar olsaydım.
Şöyle bir foto çek.
Selamun aleyküm hepinize lanet.
Evet arkadaşlar geldik şu anda.
Bir ördek, bir tane yakalayayım keselim.
Hani öyle. Aa ördeklere bak. Bir tane yakalayıp var ya idam edeceğiz onu. Baksana bir de sırayla gidiyorlar. Sen bu kadar akıllı mısın Enes?
Arkadaşlar sonunda geldik vallahi.
Arkadaşlar geldik şimdi. Şurada bir tane göl var burada. Şimdi arkadaşlar çadırı kuracağız biz. Oğlum düşünsene buradan atlıyorsun. Bak şelaleyi görüyorsun. Oradan abdest alırız sabah. Şimdi çadırı kuralım arkadaşlar biz yavaş yavaş.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimresi. Portakalı soydum başucuma koydum ben bir yalan duydurdum şapı.
Evet arkadaşlar çadırı kurduk böyle. Pek gözükmüyor, çok karanlık arkadaşlar. Çadıra girdik arkadaşlar şu an. Biraz dinleneceğiz çünkü çok yorulduk, o kadar yol geldik.
Hanımefendi.
Çadırı kurduk şimdi işte. Burada yiyeceklerimiz var. Böyle yere battaniye serdik. Şimdi gideceğiz dışarıda ateş yakacağız. Sucuk pişireceğiz. <laughs> Bravo. Şu an dışarıda insanlar bizi nasıl yanlış anlıyor var ya. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimindir parlayacak.
Allah senin belanı vermesin. İstiklal Marşı'nı bilmiyor, vatan haini. Şimdi çıkalım arkadaşlar ya Allah bismillah. Baba aşağı mı zifiri karanlık bak. Baba gör.
İbn amına piç.
Oha oğlum. Düşünsene domuzlar iniyor, bizi kaçırıyor ya da cin düğüne denk geliyoruz. Oğlum şu karanlığa bak, hiçbir şey gözükmüyor. Bak flashla bir tek aydınlatıyor.
Enes hadi çık artık. Gelin çıkıyor sanki evden. Ay üşüdüm lan. Şimdi bizim ateş yakmamız lazım. Ama nerede yakacağız? Bu karanlıkta önümü görmüyorum ki ben.
Şimdi arkamızdan biri bizi kesse.
Ya sus, kim kesecek bizi ya? <laughs> Allah çarpsın yengeç var. Oha canlı.
Pişirelim onu.
Bak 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 bak. Bana küfür ediyor şu an sanki.
Senin ananı avradını sülaleni.
Ananı sikeyim, tak attı. <laughs> Çalı toplayalım, çalı. Ekmeği kazanmak zor bu zamanda. Bak üç gün yeter bize, bak bir sürü tahta toplamış. Buraya alev tutuşturucu aldık arkadaşlar ateş yakmak için.
Oha çok güzel kokuyor lan. Hmm, sıvı sabun gibi kokuyor.
Aa evet lan.
Arkadaşlar böyle odunlarımızı parçalamaya çalışıyoruz elimizde. Böyle böyle yapıyoruz işte.
Biz odun bulamadık, şimdi gideceğiz ormanda odun arayacağız bu saate. Bilmiyorum artık, inşallah bir şeyler olmaz. Bunlar yanmaz mı? Yanmaz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez.
Adam öldü amına koyayım.
Heh, bak.
Heh.
Ne girsin?
Vi vi vi, o görüyor musun?
Allah.
Allahu Akbar. Arkadaşlar bir sürü odun bulduk. Ay dur şimdi yengece dokunmayayım da.
Allah gönderdi vallahi.
Bunlar var ya nasıl yanar. Bak bu kadar tahta bulduk şimdilik. Bunlar bir yarım saat falan yeter de daha bulmamız lazım.
Oğlum nereye gidiyorsun? Oğlum buradan yukarı çıksak nereye gideriz?
Oo göster bakayım flash'ta. Baksanıza nasıl bir yer. Dur lan bak çıkacaksın geri koşacaksın, tamam.
Tamam.
Güzel bir Spiderman nasıl olur gö göstereceğim. Enes beni çek Enes.
<laughs> Bir, iki, üç.
Çok karanlık, beni çek.
<laughs> Amına kodum. Kal şimdi, hadi bay bay.
Evet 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 bana.
<laughs>
Evet evet.
Boynu bükükler.
Enes elim kesildi. Işığı kapatıyor piç ya.
Piç ya.
Baba suyu dur elimi yıkayayım, az önce boklara değdim. Uf Enes gel gel suyu elle buz gibi. Yengeç gelsin. Allah'ım sana şükürler olsun. Vallahi orada bir an ayaklarım kaydı, benim beynim de kaydı. Nasıl bir yere geldik ya. Bayağı bir odun topladık, şimdilik yeter. Gidelim şunları bir yakalım.
İşler nasıl? İşler normal. Benim mood hep hep anormal.
Bakın bakın ateşi yaktık. Sucukla köfte pişiriyoruz var ya. Oh. Enes aç ağzını.
Bak. Nar nar.
Ya bu ne ya var ya, bunları direkt ağzına sokacağım böyle. Şimdi çadıra gidiyoruz arkadaşlar. Yemekleri yiyeceğiz inşallah. Göte bak göte.
Bildiğin et sote.
Evet çadıra geldik arkadaşlar. Yemekler de burada. Enes hanım içecekleri dolduruyor. Hanım çay koy.
Çay yok, bok iç.
Baklava fıstık, baklava fıstık.
Güzelleri öperim ben.
Baba arkadaşlar görüyor musunuz?
Oğlum. Bunun dışarıda var ya yüz yetmiş lira.
Peki ya. Peki. Bu sucuğu üzerine kattın kaç lira oldu?
iki yüz elli lira.
Peki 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 bunun bunun içine kattın ne oldu? beş yüz lira.
beş yüz lira. E ottan geldi ne oldu? altı yüz lira.
E bir de seni siktim ne oldu? bin lira.
lira.
Tövbe tövbe böyle böyle edepsizlikler olmaz ya.
Güzel güzel yemeğimizi yedik şimdi.
Yemeğimiz bitti. Elhamdülillah, Allah şükürler olsun.
Biraz kötüydü ama bunu bulamayanlar da var.
Tadı pek... Tabii oğlum. Bunu bulamayan açlar var, açlar.
Böyle.
Afrika'da, Afganistan'da bunu bulamayan çocuklar var. O yüzden Allah'ımıza şükür ediyoruz.
Arkadaşlar beni seviyorsunuz mu?
Evet arkadaşlar, her şeyi topladık, uzandık. Bir yarım saattir falan uzanıyoruz. Enes bayılmış ha satayım. Baksana uyuyor. Kalksana. Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü. Uykum var. Valla gözlerimden uyku akıyor. Bak aktı. <laughs> Kalk hadi kalk.
Sinek giriyor bir sürü.
Sinekler götünü siksin. Zaten uyandırdım, yemek yiyor. <laughs> Kokmuş çoraplarını getirmiş katmış benim burnumun direğinin ortasına.
Acıktım.
Bak çiğ köfte sabah kahvaltısında yiyeceğiz. Değil mi?
He.
He.
Mideniz parçalansın diye.
<laughs> O gözükmüyor sen.
Ben görünüyorum. Ben kendimi göstermiyorum. Utanıyorum.
Namuslu.
Arkadaşlar beni seviyorsunuz mu? Arkadaşlar beni seviyorsunuz mu?
Geçen gün Midpoint'e gittim. Bir baktım evet, sikiyorlar.
<laughs> Parmakla gösteriyorlar.
Şimdi taş kağıt makas yapacağız arkadaşlar. Kim kaybederse diğerinin dediği şeyi yapacak. Üçte biter, tamam mı?
Tamam.
bir, iki, üç.
bir sıfır.
bir, iki, üç.
bir bir.
bir, iki, üç.
iki bir.
Ay, ay Enes ya. Bismillah. Allah'ım. Uyuyor. Enes dur, korkuyor.
Nereden nasıl başlasam anlatmam pek kolay olmayacak bana farklı.
Ne yapıyorsunuz? Şey ama götümüz dondu.
Arkadaşlar donduk.
<laughs> Bir, bir saat uyumuşuz. En son <laughs> adamlar geldi, biz korkudan uyuduk. Bakın dışarı. Hava sabah ezanı okunmadı ama hava biraz aydınlanmış. Bak dağları görüyor musunuz? Buralar dağlar.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Arkadaşlar ben şimdi delilik yapacağım. Gideceğim altındaki şortla koşacağım. Ay buz gibi oğlum. Allahu Ekber. Allah'ım. Buz gibi. Vallahi buz gibi, vallahi buz gibi. Yemin ederim buz gibi.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Enes şimdi kafam bir litre su döksem ne yaparsın?
Sen de olmasam götünü genişletirim.
Hane hane da parlayı gümüşhane. Evleri hane hane parlayı gümüşhane.
Arkadaşlar daha ağzından çiğ köfte çok iyi yani. Dürüm çiğ köfte. Biz şimdi yemek yedik. <laughs> Enes parfüm sıkıyor. Biraz kendimize geldik ama uykumuz var. Biz şimdi bir daha uyuyacağız. Kalkınca videoya devam ederiz.
حمود حبيبي، حمود، حمود حبيبي.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Sabah oldu şimdi saat on bir filan. Enes de burada ölmüş. Hala uyuyor. Kalk diyorum kalkmıyor. Bayılmış burada. Şuraya bak, namaz kılarken uyuyor sanki. Gideyim pantolonumu giyeyim. Bir dere elimi yüzümü yıkayayım. Enes. Evet. Şimdi gideyim arkadaşlar. Şimdi çıkayım yavaş yavaş ya Allah. Bak bak sabah manzarasına bakın arkadaşlar.
Baba manzara ke.
Bak göle bak göle. Maşallah maşallah subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar ben şimdi şelalenin yanına ineceğim, canım öyle istedi. Ama buradan geçebilir miyim lan karşıya? Geçerim herhalde. Buraya yol yapmışlar da yol aynı götüme benziyor Allah. Vallahi geçtim. Arkadaşlar şimdi bu şelalenin oraya inmek için buradan çıkacağım, böyle döneceğim, buradan ineceğim. Öyle planladım yani. Ya Allah bismillah. Allah'ım inşallah beni burada kaçırıp dağa kaldırmazlar. Zaten dağdayız da. Ananın aa yerime diken battı. Vallahi yerime diken battı. Ya Allah oğlum ben <laughs> ölmeyeyim buradan düşüp. Bir de eşek gibi yanıma bir buçuk lira su aldım. Onunla gidiyorum. Şuraya açacağım arkadaşlar. İnince alacağım. Ananı patladı ya.
Senin kafanı sikeyim.
<laughs> Ya ağzını açayım, nasıl patladı o ya? Oha ağzını açayım. Nasıl başardım lan ben bunu böyle yarmayı? Uzaydan mı attım ben bunu? Tohumlar fidana, fidanlar ağaca. Tamamdır geldik. E geldik, ne bu? Ne oldu ki şimdi? Geldim ben buraya, bu kadar açtım, ne oldu? Ha, bunu görmek için miydi? Karşıya geçeceğim, orada bir elimi yüzümü yıkayayım arkadaşlar. Kendimi şey gibi hissettim. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Aynı şansı açı.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok, konuşmuyorum.
Şimdi arkadaşlar çıkayım ben, kendime geldim vallahi, uyku falan kalmadı. Az önce uykum vardı. Elimi yüzümü yıkadım, hiç uyku kalmadı. Gideyim bu ağzından sıçtığımın Enes'ini uyandırayım. Enes, şşş, kalk lan. Enes, kalk artık.
Acıktım.
Kalktı sonunda arkadaşlar. Oh be, sonunda çıkabildin yuvandan. Kurbağalar sizin de ağzına sıçayım. Götünüze çam ağacı girsin. <laughs> Girdi galiba. <laughs> Şimdi arkadaşlar şurada bir tane mağara var. Enes'le oraya gideceğiz. O mağaraya gireceğiz. Buraya ilk geldiğimizde videoda göstermiştim ya. Oraya gireceğiz işte.
Arkadaşlar şimdi Enes balık yakalayacak.
Kaplumbağaya bakın arkadaşlar. Enes sana benziyor lan. Evet arkadaşlar mağaranın altına geldik. Bu merdivenden çıkacağız. Mağaraya gideceğiz.
Eşarbını yan bağlama eşar.
Of, on dakikadır çıkıyoruz daha bir türlü gelemedik ya.
Beni seviyorsunuz mu?
Mağaraya yaklaştık bu arada. Vallahi mağara gözüktü. <laughs> Geldik bak, burada bir tane mağara var. Bir de arkada da bir tane mağara var. Gireceksin. <laughs> Bak bak görüyor musun? <laughs> Kara delik.
Girsene içeri. En arkaya kadar gidelim.
Aynen önden gidiyor vallahi. Güzel mağarası.
Hani oğlum burada bitiyor.
Bol bitiyor gidiyor oğlum. Ama oğlum ya bir şey çıkarsa.
Yarrak çıkacak.
İşte vallahi korka korka gireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Allah sen yardım et. Enes vallahi burası gidiyor. Ayak izleri var ha, birisi girmiş. Bak oraya gidiyor da oraya nasıl gireceğiz oğlum? Ama burası belki başka varlıkların evidir, çıkalım. <laughs> Ya ama buraya ne yazmışlar? Ayıptır günahtır ya. Bir de demişler ki burada dikkat, bu alan uzak görüş kamera sistemiyle izlenmektedir. Nereden satayım bu kamera? Bir de mağarayı mı çalacağız, ne yapacağız ki? Gel lan bu dağın en tepesine çıkalım. Arkadaşlar bu mağaraların üstüne çıkalım.
Sen bana kayarsan ben de sana kayarım.
Ayıp değil mi? Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu. Şimdi buradan tırmanacağız. Ya Allah. Allahu Ekber. Gel yavaş yavaş gel.
Aa. Güle bak. Gül mü lan?
Kırmızı gül öldürür, beyaz gül süründürür. Sen bir gül, ömrüme ömür kat be gül. Velele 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 lele. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Amına kodum. Piç nasıl çıktı lan?
Evet gel şuradan bak, manzaraya bakın arkadaşlar. <laughs> Öyle bir manzara var ya burada, çok yüksek. Şu anda öyle bir rüzgar var ya. Şimdi dağdan ineceğiz. Ben orayı hızlandıracağım. Hadi ya Allah.
لا تجينا بأوباما أوباما ما هو مرخص.
Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş gidiyoruz.
اسمر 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 يا معذب.